Asansörde Ömer Tekiner'le karşılaştım. Sana mı gelmiş? Evet. Ne istiyormuş? Bu sabah salı verildi. Neden yardım ettiğimi merak etmiş. Ters bir şey olmadı değil mi? Hayır. Yılmaz. Kemal abi toplantı için bizi bekliyor. yapıyorsunuz burada? Erol Bey iyi değil mi? İyi. Artık beni yanında istemiyor. Ama gidemedim. Belki biraz yalnız kalmak size de iyi gelir. Ben Erol Bey'i ziyaret edeyim sonra sizi de eve bırakırım. Tamam mı? Tamam. Çok iyi gördüm sizi. Geldiğin için teşekkür ederim. Ne teşekkür aşk olsun. İstediğiniz bir şey var mı getirmem gereken, almam gereken? Hayır, teşekkür ederim. Pardon. Efendim. Elif. Ömer. Beni bıraktılar. Hah, bırakmışlar. Ah. Ben babanın yanındayım. Nasıl? İyi mi? Evet çok iyi. Versene bir dakika. Onu da konuşayım. Tamam. Sizi istiyor. Oğlum. Babacığım. İyisin değil mi? Evet sesini duyunca daha da iyi oldum. Nasılsın? Çok merak ettim seni Ömer. Gelince olan biteni hemen anlatacağım babacığım. Önce bir evi uğrayıp üstümü değiştireyim. Sonra yanına geleceğim. Tamam canım. Elif'i veriyorum. Buraya mı geliyorsun? Önce eve uğrayacağım. Ben de geleceğim. O zaman evde görüşürüz. Tamam sevgilim. <laughs> Neyse. Aklım hep ondaydı. Bir de sendi. Niye böyle oldu Elif? Halledin artık şu aranızdaki meseleyi. Böyle şeyler olur. Hepimizin başına geldi. Ama uzatmayın. Ömer seni çok seviyor. Sen çok dürüst, çok açık sözlü bir insansın Elif. Böyle zamanda az bulunur bir erdem. Hele bir eş için. Ayrıca evimize neşe getirdin. Daha tavlada hesaplaşamadık seninle. Siz hele bir çıkın hesaplaşırız. Ama siz yine değinilgiye hazırlıklı olun. <gülüyor> <gülüyor> Çıktı mı? E peki niye getirmediniz? Şimdi nerede? Ne durumda? Benimle gelmek istemedi. Biraz yürümek istiyormuş. Ömer arıyor. Alo, neredesin sen? Taksideyim. Buraya mı geliyorsun? Önce eve gidiyorum. Sonra babamı arayıp işe yerine geleceğim, tamam mı? Ben de babama gideceğim. O zaman hastanede görüşürüz. Tamam canım. Öyle saatlerinde orada olurum. Görüşürüz. Aa, ayrıca sana bomba gibi bir haberim var. Al işte. Nasıl bekleyeceğim o kadar zaman ben şimdi? Çok güzel bir haber. Ama sabırlı ol. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Tamam. Hadi bay bay. Gözaltı süresi uzadı demiştiniz. Öyleydi. Ama araya hatırlı kişiler girince durum değişti. Bizim yapamadığımızı yapan bu hatırlı kişiler de kimmiş? Aslında tanıyorsunuz. Müşterimiz. Yılmaz Akın ve Kemal Sadıkoğlu. Ömer Bey'e kefil olduklarını da söylediler. Tanıdıkları bir savcı da araya girince... Anladım. Tabii bu her şey halloldu demek değil. Önümüzde bir mahkeme süreci var. Biliyorum. Belki Tarık Bey kendine gelir de... ...durumu açıklığa kavuşturur. Bu işi kökünden çözer. Tabii onun da ifadesinin... ...Ömer Bey'in ifadesiyle aynı olması lazım. <laughs> Hoş geldiniz. Zeynep, Handan Hanıma bir çorba yapar mısın? Ah, i̇yi olur. Biz de şöyle geçelim. Tamam. Teşekkür ederim Elif. Rica ederim. Ne yaptım? Beni toplayıp getirdim buraya. Birinin desteğine ihtiyacım varmış. Kafam o kadar karışık ki artık doğru düzgün düşünemiyorum. Üstü kalsın. Sağ ol abi. Ömer Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şey, yani geçmiş olsun. Sağ ol Zeynep. Elif nerede? Handan Hanım'la havuz kenarında. Tamam. Zeynep. Bunu mutfağa bir yere koy. Ben sana sonra haber vereceğim. O zaman getirirsin. <laughs> tamam Ömer Bey. <laughs> Hayatım. Hoş geldin. Merhaba. Geçmiş olsun oğlum. Teşekkür ederim. Anneni yalnız bırakalım Ömer. Çok yoruldu. Biraz dinlensin. Bahçeye çıkalım mı? Hava çok güzel. Temiz havayı özledim. Tamam. Benden istediğiniz bir şey var mı? Hayır Elifciğim, çok teşekkürler. Tamam. Biraz dinlenin. Çok daha iyiyim. Oh, dünya varmış. Sen nasılsın? İyiyim. Liz'in haberi var mı çıktığında? Evet, aradım. Hastanede buluşacağız. Ee, neler oldu görüşmeyelim? Bildiğin şeyler. Yeni bir durum yok. Sağlığın da iyi. İyi. Bana vereceğin yeni bir haber yok mu? Ee, yeni bir haber mi? Ne gibi? Ne gibi? <laughs> Annemle mi konuştun? Hı hı. O zaman biliyorsun. Biliyorum. Baba oluyorum. Baba oluyorum. Kanalımıza <laughs> abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.